Gece herkes uyurken, ev sessizliğe gömülmüşken, ışıklar sönmüş, kapılar kapanmışken eski Türk inancına göre her yer gerçekten güvenli değildir. Çünkü bazı geceler insan gözünün görmediği ama ruhunun hissettiği şeyler dolaşır. İşte bugün adını duyanın bile içini ürperten bir varlığı anlatacağım sana. Alkarısı. Ama bu sadece bir korku hikayesi değil. Bu yüzyıllardır fısıltıyla anlatılan, annelerin çocuklarını korumak için uykusuz kaldığı, ışığın hiç söndürülmediği gecelerin hikayesi. Orta Asya'daki eski Türkler dünyayı ikiye ayırırdı. Gündüzün ve gecenin dünyası. Gündüz insanlara aitti, gece ise başka varlıklara. Onlara göre bazı ruhlar vardır ki ne tamamen ölüydüler ne de yaşayanlar kadar canlıydılar. İşte Alkarası bu iki dünya arasında dolaşan en karanlık varlıklardan biriydi. Alkarası en çok lohusa kadınlarına musallat olduğuna inanılan bir varlıktı. Yani yeni doğum yapmış, bedeni ve ruhu en savunmasız halde olan annelere. Onu görenlerin anlattıkları birbirine benzerdi. Uzun boylu, dağınık simsiyah saçları, yüzü tam seçilemeyen ama bakanın içini daraltan bir silüet. Bazıları onu kırmızı giysi içinde görürdü. Bazıları ise simsiyah. Ama ortak bir detay vardı. Gözleri. Bakışıyla insanın içini dondurduğu söylenirdi. Alkarısı bağırmaz, kapıyı çarpmaz, ayak sesi çıkarmaz, sessizce gelirdi. Gecenin en derin vaktinde ev tamamen uykuya teslim olmuşken. Önce hava ağırlaşır, sonra odanın içi soğur ve lohusa kadın uykuyla uyanıklık arasında bir şey hisseder. Anlatılanlara göre Alkarısı lohusa'nın göğsüne çökerdi. Kadın nefes alamaz, bağırmak ister ama sesi çıkmazdı. Gözleri açıktır ama bedeni kıpırdayamaz. Bugün buna uyku felci diyoruz belki. Ama o zamanlar insanlar tek bir isim kullanırdı. Alkarası geldi. En korkulan kısım burasıydı. Bazı inanışlara göre Alkarası sadece anneyi değil bebeği de hedef alıyordu. Beşiğin başında durur, bebeğin nefesini keser, hatta onu kaçırdığına inanılırdı. Bu yüzden eskiden bebekler asla yalnız bırakılmazdı. Gece boyunca başlarında biri beklerdi. Alkarası sadece insanlara musallat olmazdı. Sabah ahıra girildiğinde atlar terler içinde köpük köpük bulunurdu. Sanki bütün gece koşturulmuş gibi. İnanca göre Alkarısı gece atlara biner, onları yorar, sabaha kadar dolaştırırdı. Bu yüzden atların yeleleri örgü yapılırdı. Çünkü Alkarısı örgüyü çözemediğine inanılırdı. İnsanlar korkuyordu ama çaresiz değillerdi. Alkarısından korunmak için Lahusa'nın yanına bıçak, makas, iğne konur, odaya erkek ceketi asılır, kırmızı kurdele bağlanır, Gece ışık söndürülmezdi. Çünkü inanışa göre Alkarası demirden ve ışıktan hoşlanmazdı. Zaman geçti, bilim gelişti, insanlar şunu fark etti. Doğum sonrası kadınlar hem fiziksel hem psikolojik olarak çok hassastı. Uyku felci, doğum sonrası depresyon, kaygı bozuklukları. Belki de Alkarası insanın zihninin karanlık bir yansımasıydı. Ama hala şu soru soruluyor. Neden anlatılanlar bu kadar benzerdi? Neden yüzyıllar boyunca farklı coğrafyalarda aynı tasvirler vardı? Ve en önemlisi, neden bazı gece hiçbir sebep yokken insan kendini yalnız hissetmezdi? Belki Alkarası bir efsanedir. Belki sadece korkularımızın adı. Ama şunu unutma, efsaneler hiç yoktan var olmadı. Onları yaratan bir korku, bir yaşanmışlık ya da açıklanamayan bir şey mutlaka vardır. Bu gece uyurken ışığı kapatmadan önce bir an dur ve sor kendine. Gerçekten yalnız mıyım?